Süleyman Kaplan. Süleyman Kaplan Antalya'da, Aksu'da e, birkaç dönüm arazisi var ve domates üretiyor ve maalesef para kazanamıyor. Hatta ve hatta arazileri bankalara ipotek sevgili izleyenler ve bizim çocuklar, arkadaşlarımız çok güzel bir haberde imza attılar. Adamı Antalya'dan aldılar, İstanbul'a ürünü sattığı tezgaha kadar getirdiler. Ağzı böyle açık kaldı. Vay benim ürünüm dedi. Şimdi çiftçi dertli. Süleyman Bey dertli. Arada aracılardan yakınılır hep. Aracılar da duyacaksınız bu haberde dertli. Ya peki devlet ne yapıyor? O soruyu soracağım. Devlet neden mazotun fiyatını indirmiyor, gübrenin fiyatını indirmiyor?
sekiz bin yüz T L her çiftçi kardeşim bir dönüm yerden bir sezonda zarar eder hale gelmiş efendim. Bunun keri nerededir?
Karı yok, zararı çok. Dönüm başına sekiz bin yüz lira zararda. Mazot, gübre, ilaç, komisyon derken maliyetler binlerce lira. Bir de kullanmadığı elektriğin faturasını ödüyor çiftçi. Sera kapıları bu yüzden kapanıyor. Kapısına maşallah yazılmış gülen yüz resimleri yapılmıştı bu seranın ama çiftçinin yüzü gülmeyince işte böyle boş kaldı.
Biz iflasın eşiğindeyiz. yüz kırk altı T L'lik biz bir ay içerisinde elektrik kullanmışız. Bize neden bu kadar efedir tüfedir sistemler uygulayarak dört yüz yirmi üç T L'ye bizim bedelimiz çıkartılıyor?
Çiftçinin maliyeti yükselen dolarla daha da arttı.
Domates fidesi dolardan yükselmeden ilk önce altmış kuruşmuş efendim. Şimdi ise bir T L olmuş. Kömür dolar yükselmeden evveli on dört T L, dolardan sonra yirmi nokta elli kuruş olmuş. üç bin T L fiden parası ödüyoruz. Taban gübresi bin beş yüz T L. Isıtmada kömürde bin dört yüz T L kullanıyoruz. Girdilerimizi de düşürsünler. Biz elli kuruşa da domates satmaya da razıyız.
En çok da yatlara bir lira yetmiş kuruşa verilen, kendisinin dört lira yetmiş beş kuruştan aldığı mazot yakıyor canını.
Ne olurdu sanki bizlere de bu katkılar, olanaklar sağlansa da çiftçi kooperatiflerinin kurulmasını istiyorum.
Kazandığı iddia edilen aracılar da dertli. İşte Antalya halindeki komisyoncular ve tüccarlar. Aracılar kazanıyor, aracılar kazanıyor. Siz aracısınız.
Evet, hayır, kazanmıyoruz.
Kazanıyor musunuz? Kim kazanıyor?
Hiç kimse kazanmıyor şu an. Nakliyesi var bunun, işçiliği var, kutu masrafı var. İstanbul haline gidene kadar bir buçuk lira mal olur. Biz orada iki liraya satacağız ki para kazanacağız.
Bakın hep işte aracı diyoruz, bilmem ne diyoruz. Tabii onların da